E, piramitlerin yapımı neden bir anda durdu biliyor musun? İşin asıl sırrı tarih kitaplarında bile yazmıyor. Binlerce yıl boyunca firavunlar için göğe yükselen dev piramitler yapıldı. Ama sonra sanki bir gecede her şey bitti. Peki bu görkemli çağ nasıl oldu da bir anda yok oldu? En güçlü teori şu: firavunların merkezi gücü çöktü. Artık milyonları çalıştıracak otoriteleri kalmamıştı. Sonra büyük bir iklim krizi geldi. Nil Nehri'nin düzeni bozuldu, tarım çöktü ve piramitleri ayakta tutan ekonomi dağıldı. Ve en sarsıcı olanı, halk isyanları başladı. İnsanlar artık firavunların mezarları için ömür boyu taş taşımayı reddetti ve sonunda piramit çağı büyük bir patlamayla değil, sessiz bir çöküşle sona erdi. Peki gerçek sebep bunlar mıydı? Yoksa bizden hala saklanan daha büyük bir sır mı var? Yorumlara yaz, en ilginç teoriyi sabitleyeceğim. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla gizem için abone olmayı unutma.